Bu gereken masalarda kişiye kişi olacak arkadaş. Yani sosyal mesafeyi dikkat edeceğiz. Arkadaşları dört kişi olmayacak. Sosyal mesafe. Oturan arkadaşları her zaman uyaracağız. Aradaki mesafeyi koruyacağız. Tüm bu masalar bu şekilde olacak. Bu masalar ara... Geldi. Bir tane de kahve. Türk kahvesi. Burada ikişer kişi olacak. Evet. Sosyal mesafeyi koruyacak. Tüm masalar bu şekilde. Canlı müzik olmuyor. Canlı müzik yok. Olmuyor. Aynen. Kardeşlerimiz
İki buçuk aydır çok sıkıntılı bir dönem geçirdik bu virüsten ilgili. Allah'a şükür Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın bugün itibariyle hayatın normalleşmesiyle ilgili at, attığı adıma e, paralel biz de belediye olarak çalışmalara başladık. Lokantalar, kahvehaneler, iş yerleri, bütün her her yer bugün açık. Ancak şu unutulmamalıdır ki, yani Sağlık Bakanı'nın da açıklaması var. Dünyada bu virüs bitmedikçe hani Türkiye'de de bitmesi mümkün değil. Onun için biz tedbirlerimizi yine elden bırakmayacağız. Sosyal mesafeye dikkat edeceğiz. Suyu sabunu başımızın yanından eksik etmeyeceğiz. Toplu yerlerde mümkün olduğu kadar sosyal mesafeyi koruyacağız ve o şekilde yani bu aşı bulunana kadar bu mücadeleye devam edeceğiz ki zayiatımız olmasın. Akçakale halkının ve bütün insanlarımızın o uzun meşakkatli dönemde gösterdikleri hassasiyete, riayet ettikleri tedbirlerden dolayı kendilerine tek tek teşekkür ediyoruz. Yine biriz, beraberiz ve birbirimize destek olmaya devam edeceğiz. Allah yar ve yardımcımız olsun.
Yemekte kişiye kişi olacak. Sosyal mesafe olacak. Tamam, onlara dikkat edeceğiz.
Bir masa boş, bir masa dolu.
He.
Siz aynı şekilde maske eldiven
Maske, eldiven kullanacaksınız. Tamam mı? Misafirler olacak. Sosyal şekilde olmayacak. Sosyal mesafe, eldiven, maskeyi kullanacağız. Anlaşıldı mı? Orada arkadaşlar dört kişi olmuyor. İkişer tane olacak. Mesafe. Selamünaleyküm. Kolay gelsin. İyisiniz. Burada masalarda dört tane kişi olacak, sandalye olmayacak. İkişer tane olacak. Bunları da ben alayım. He, he, bunlar gibi. Sosyal mesafe. Ha, şahit hakkı. Tamam.
Yavaş yavaş yine açılacak inşallah. Bu aradaki sosyal mesafeyi ikişer kişi burada oturacak. Yani kalabalık.
Yaklaşık e, iki buçuk üç aydır e, kafemiz kapalı. Yalnız bizim kafe değil, bütün kafeler. Sağlığımız açısından e, bugün inşallah e, başlıyoruz. Açtık mekanımızı. Allah hepimize hayırlı işler nasip etsin. E, zabıtamız sağ olsun, belediyemiz, zabıtamız gelip bizi denetlediler, uyarılarını yaptılar. Biz de zaten bu sağlığımız açısından bunlara uymalıyız ve uyacağız inşallah ki bir an önce hastalıktan kurtulalım.
Yani sosyal sosyal mesafe e, kendi.